Gökyüzü bu denli karanlık, bulutlar böylesine siyaha benzemezdi. Rüzgarlar delicesine esip, fırtınalar böylesine her şeyi yerle bir etmezdi. Eğer ki seni, eğer ki seni sonbaharda sevmeseydim, yapraklarım yerlerde rengarenk, üst üste, yan yana, darmadağınık. Tüm yapraklarımda sarı hakim olmazdı. Dallarım kırık, kuşlara mekansız. Toprağım kuru, susuz olmazdı. Eğer ki seni, eğer ki seni sonbaharda sevmeseydim, gönül bahçem çiçeksiz, renksiz, papatyalar kırları terk eylemezdi. Denizler soğuk ve dalgalı, martılar simitsiz kalmazdı. Dalgalar, dalgalar sahilde çığlık çığlığa, kumlarla delicesine boğuşmazdı. Eğer ki seni, eğer ki seni sonbaharda sevmeseydim, bu gözler yağmurlarla eşlik etmezdi. Bahçıvan elinde balta ile bu ağacı kökünden kesmeye karar vermezdi. Karar vermezdi gülüm, vermezdi. Eğer ki seni, eğer ki seni sonbaharda sevmeseydim, sevmeseydim.